Hepinize selamlar dostlar. M&B Warband'ın oynanış videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Şimdi abi geçen bölüm bak bir arkadaşım uyardı sağ olsun abi. Ya notlar kısmından baktığımız zaman yine gözükmeyecek ama Dunduş Noyan ve Kramuk Noyan bayrakları olmasına rağmen Saranit'i terk etmişler abi ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya abi şuraya bakar mısın? Hatta sizlerle birlikte bakalım abi. Kuhudan şehri nerede abi? Ulan bulamıyorum ki bir de. Benim alfabetik şey de karıştı ha. Kuhudan nerede abi? Kuhudan şehri ha. Abi ben hangi şehre filan da gittiğini de bilmiyorum abi. Bu karakterler kısmından baktığınızda Emir Dunduş mu? Noyan Dunduş mu? Kime kaçtığını da bilmiyorum abi ya. Abi nasıl kaçabilirsin ya? Geçen bölüm hiç farkına varmamışız. Bu çok kötü oldu ya. Bu çok kötü oldu. Şimdi lady'lerden falan bulamayız. Kontlardan ya aman abi ya. Çok kötü oldu. Allah'a bakmadığımıza yandık. Bir de geçen bölümlerde çekemedik abi ikisini de. Bayraklar olmasına rağmen abi hala gözüküyor burada ya. Bir de kaçmışlar. Niye kaçtın lan? Gitmiş sürmüş ya bu Sultan Hakim denilen şerefsiz. Abi çok kötü oldu. Bir sürü kaleyi kaçırdık. Buraları mecburen kuşatacağız abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben bir de kaydımı kontrol edeyim abi. Tamam, kaydımız akıyor. Bu bölümde abi bir de birkaç taktik aldım abi. Turnuvalarda lady'lere, evli lady'lere itham ithaf mı itham mı artık neyse. Öyle yapılabiliyorsa şansımız vardır. Gideriz lordlarla ilişkimizi arttırırız babacım. Şimdi ben yavaştan bir şöyle başlayayım abi. Ya çok kötü oldu ya. Kahroldum abi, kahroldum. İki tane lord. Ya düşünsene şuraları falan alıyorsun abi ya. Şimdi gel gör ki buraları kendimiz fethetmeye çalışacağız. Bakalım abi. Şu an ordumuz hala elimizde. Şu notları elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Bazen gözümden kaçıyor abi. Ya şey olsa bile görsek bile yani elimizden bir şey gelmez zaten. Adam şey diyordu. Reis buraya bak bakayım. Sen beni takip et ya. 101 askerim var senin, gel buraya. Eyvallah. Bak seninle ilişkimiz iyi abi. Sen niye beni takip etmiyorsun? Gel buraya. Gel ya gel. Ya senin barışına da sana da var ya. Bu arada Sıvade'yi çökerttik arkadaşlar. Başka bir kalesi kalmadı. Şöyle bir bakıyorum ama. Bir de taraflar kısmından bakalım Sıvade'ye. Hiçbir yer tamam. Sadece bu lordların birkaç bir ordusu vardır filan. Onları da öldürdüğümüz zaman kökünü kazımış olacağız. Bu Saranit diyorum, Sıvade'nin. Abi Allah'ım ya biz burayı nasıl alacağız ya şimdi abi.
Yapma ya, yapma ya. Bu arada gözüme soğan kaçıyor. Soğan yemeği falan var ocakta ama çok fena yanıyor ya. Ya bu kadar ciğerim yakamaz ya soğan filan. Şimdi gel gör ki oraları kuşatacağız. Ben buraya vazgeçtim bu arada. Sultanın burayı birine bahşetmesini bekleyeceğim. Gideceğim. Kuşatılmış şehirlerden birkaçına bakacağız. Şu Almera burası da çok sıkıntı ya abi. Şuraya doğru bir ilerleyelim usta. Yapacak bir şey yok. Gelin abi. Ordu gelsin. Aha o kim? 31'i avladılar orada, güzel. Tamam, beni takip edin abi. Beni takip edin. Ya oğlum barışsak ne olur? Barışmasak ne olur seninle? Ha, Rodok'la da savaşa giriyoruz. Tamam güzel. Fark etmez bize babacığım. Biz gereken gücümüzü aldık zaten. Bir sürü de lordumuz var. Şu Tilbaut'a biz bir bakalım ya abi. Ya boşu boşuna buraların tekrardan alacağız. Ya ben bir de onu bilmiyorum ya. Buralardan hangi krallığa kaçtı acaba o? Aha. Boyar Kramuk. Allah belanı vermesin senin. Aha Dunduş da. Allah cezanızı vermesin. İkisi de Vaygir'e postalanmış. En azından bunun kalesi var. Abi abi ya. Şimdi bana buraları kuşatmak ölüm gelecek be usta. Gelin abi gelin. Allah cezasını versin o Sultan Hakim'in de gitti kendini alır şimdi oralara. Oraları kendini alırsa bitti zaten. Noam'a bak koçum benim, helal olsun. Beni takip ediyor. Neyse abi gideriz bir lordumuza falan veririz. Bir de turnuva yapıp Lady ile ilişki arttırmak lazım. Yine aynı arkadaşım şey demiş. Bir lordu takip ettir kendine. Onu yem et. Esir alınırsa gidersin Lady'siyle konuşursun. O görevi alırsan ilişkin artar demiş de. Vallahi bilmiyorum hangi lordu yem ederiz filan. Ben ilk önce şu turnuva taktiğini denerim abi. Direkt girelim yine buraya da hiç taktik maktik yapmayacağım artık. Sinirlendim abi. Geçen bölüm nasıl unuttuk ya? Nasıl unuttuk ya? Bizim geçen bölümlerde onu tek de çekmemiz lazımdı. Ben bu arada okçulara falan bakmayacağım. Direkt aldır küldür gireceğim ya. Sinirlendim abi. Girin lan hemen. Girin abi ya. Bu arada kulaklığımın teki bozuldu abi ya. Nasıl bir şeyse. Abi pardon. Lezel için pardon. Sinirden vurdum sinirden. Yatın lan aşağı yeter. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu ya. Neyse en azından bizim lordlara falan veririz de abi. İlişkimiz azalacak bu sefer de. Bir de 7-8 tane kalesi vardı. Allah'ım kendime küstüm kendime. Hayattan soğudum. Allah'ım Sultan Hakim kadar var ya. İnşallah başkalarına bahşeder de. Şuradan bir atlayalım biz hocam. Kimse bize mani olamaz. Bizim okçular da buraya gelsin. Çok kötü oldu ya. Yat aşağı, bana engel olma.
Koşun babacığım koşun. Okçulukla falan işimiz yok. Ben direkt şunların kafasına, hadi be zıplayamadım. Aha. Acaba kaçmam mı gerekiyor? Kaçmam gerekiyor. Hocam bir sal arkadan. Ya da şuraya sığınsam yeter. Yeter ya, okçuluk da neymiş? Direkt saldıracağım ya. Seni ben bir şöyle alayım. Tamam. Şu okçular sıkmadan şunu da alalım. Sen ileriden bir git bakayım bir. Beni koru, ben bunları alırım. Aptal mısın? Şöyle bir aralarına girsem ne olur abi? İnşallah bir ok sıkmaz ha. Şu an ona bakmıyorum abi. Çok piskinlendim ya. Sarantli köpekler. Ulan niye salıyorsunuz ya? Sen bana blok yapamazsın aslanım. Bu arada yeni bir ordulara gelirse biz sıçtık bu arada. Siz o zaman görün panayırı abi. Oğlum tek başıma okçuları şey yaptım lan. Kaç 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 kaç. Abi o kaç. Bir ok çekelim bakayım. Şu bir. Oha abi, adamların memlükleri var. Biri bana sıkıyor. Vay kahpe. Hah tamam aldım. Ya abi düşünebiliyor musunuz ya? Çok canım sıkıldı o olaya. Neyse abi neyse. Bunların okçusu da kalmamış bu arada. Direkt saldırsam bunlar ok çekemez herhalde. Bir dakika, sıkma sıkma sıkma. Hala dibinde ok sıkmaya çalışıyor. Ulan sen ne yapıyorsun yukarıdaki? Ağzına tükürdüm. Oradan dibindeyim, adam bana ok sıkıyor. 18'e 78. Teslim eder misiniz lan? Dur bir merdivenleri kuralım, soracağım abi. Teslim olun lan dangalaklar. Ya senin ben kalene sıçayım. Orduna sıçayım. Krallığına sıçayım be. Ağzına tükürdüklerim ya. Neyse abi, artık Sultan Hakim'in o kaleleri başkasına bahşetmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Bir herif hala bana sıkıyor. Bak gördüm onu. Lan geber hadi be. Hadi be. Olmadı lan. Hah tamam. Sıkın bakayım ya, sıkın. Bizim doktorlar hayatta mı abi? Hayatta, tamam. Zaten onları saldırtmamıştı. Biraz okçular bizim yanaşsın abi. Oh ulan oh. Elimizdeki beleş ordu gitti ya. Şey beleş ordu diyorum. Ha, hem beleş ordu hem de kaleler gitti abi. Bizim buraları tek tek yine kuşatmamız lazım. Gözüm çok fena kızardı. Şey kızardı diyorum. Çok fena acıyor. Abi Memlükler var ya. Memlükler de geçirtmiyor. Allah'tan bayıltma silah kullanıyorlar ha. Şu ana kadar bir ton ölü vermiştik yoksa. Muhafız falan da var aralarında.
Ben bir de kayda bakayım abi. Tamam, kaydımız akıyor. Haydi abi zorlayın abi biraz. Daha kimse kalmadı ya. Şuradan lan ok varmış zaten elimde. Şunları vur. Abi pardon. Hah tamam. Oha. Bu memlükler ne lan? Ben şu araya kaçabilsem iyi. Dur abi vurmayacağım. Daha fazla yanaşmayacağım ben. Hocam ne yapıyorsun? Lan bana niye geliyorsunuz lan? Dur abi dur. Dur abi dur. Ulan sarayın memlüğe abi çekilir mi lan? Baba baba. Aç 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 kalkanını aç. Ulan şuna sıkamadım ya. Abi oradan kalkanını sen nasıl tuttun ya? Şu memlükleri ben yanaşmadan alayım abi. Abi orası ne? Bu kadar memlük var mıydı? Ananın. Na arkama ne zaman geçtin sen? Vay it. Bir kaldır bakayım kuşatmayı. 48 kişi. Ula yeter la yeter. Yeter. Biri geldi gitti. Bir şeyler oldu orada. Kim geldi bana abi? Lord Harengot. Tarças'la hala ilişkim düşüyor bu arada. Doktorlar buraya. Kim bana sıkıyor? Kim bana sıkıyor? Bak. Gördüm kafanı. Tek misin? Hadi be. Tek. Evet. Değil. Ya abi bir de seninle mi uğraşacağız? Kaçtı herif. Açın abi araya. Açın abi. Aç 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 aç. Daha açsana şuradan ha. Bizde de bir ton acemi var ya abi. O kadar savaşa katılıyoruz. Daha siz bunları geliştiremediniz mi ya? O yorumu görünce kahroldum abi. İki tane lord bir de. Ulan hakim sesimizi mi duydun lan? Şimdi kim bilir kendini almıştır abi. Ya o bayrakların orada olması da çok saçma. Ben şey diye biliyorum. Eğer bir toprağı lordu sürdüyse krallıktan elindeki olan toprakların bayrağı olmaması lazım. Ben öyle diye biliyordum. Bir de seviniyordum abi atmadı falan diye. Meğersem atmış abi. Çok şey kaçırmışız geçen bölüm. Şunlardan bize sıra gelecek mi abi? Abi oha. Bizim okçular sıksın abi. Bizimkiler girmesin. Şurada bekleyin lan.
Ananın. Bu sefer de muhafız öldük. Aa, çıldıracağım. Ulan ağzınıza tükürdüklerim yeter, adam salacağım ya. Daha uğraşmam abi. Tamam gidin, fark etmez. Hücum et. La yeter artık. Tamam ya, tamam al. Salın yeter ki kaleyi ya. Ya adam kaybettiğimize bakmayın. Her türlü toparlarız buraları. Benim amacım en kısa sürede kaleleri falan almak yani. Tamam, bunlara da gerek yok. Şöyle biz bir çıkalım abi. Burayı kime vereceğim biliyor musun? 1.6'ya vermem. Braça. Karavan. Karavana da vermem abi. Daha bizim başka lordlarımız var mıydı? Bir dakika. Braça. Hoşnutsuz. Şöyle bir bakıyorum abi. Karavana bakalım. Arkadaşça davranıyor. Tamam, buna verelim abi karavan. Karavana verelim abi. Ama köyle birlikte gelecek şimdi buranın. Ya aman ver gitsin ya. Ona mı bakacağım abi? Oh oh oh. Abi şuraya bak. İnşallah sonumuz gelmez abi. Abi bu Native'in en çok sevmediğim huylarından biri bu işte. Gelin abi bizim ordu gel. Tamam sen gidebilirsin. Ben bu orduyla şurayı da alırım abi. Tamam 3000 dinar cepte. Ah ulan Dunduşum. Ah ulan ya. Ah. Vaygir'e. Herkes Vaygir'e kaçıyor artık. Bizim Vaygir'le bir alıp vermediğimiz yok. Matias anca köyleri falan yağmalasın. Bak kendine vermiş abi. Allah'ım. Başka diğer toprakları ne? Bura kendinin. Bura hala Dunduş'un gözüküyor. Vermemiş demek ki. Abi başka lordun mu yok? Hepsini kendine mi alıyorsun? Harbiden hepsini kendine almış abi. Ya paylaştırır en sonunda bilmiyorum. Yanlış yere tıkladım bu arada. Şuraya gideceğiz abi. Şuraya gideceğiz. Ha 122 kişiymiş en azından. Allah'tan burayı, ama burayı bence diğer bölüm alalım abi. Benim birkaç işim var. Kanalda biraz boş kalmasın diye bu videoyu çekiyorum. Şu an kaç dakikamız olmuş abi? Şu an 15 dakika. Biraz idare edelim bugünlük arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler abi. Çok doluyum ya. Ya abi buraları var ya. Geçen bölüm çekmemiz gerekirken şimdi düştüğümüz duruma bak abi. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.